Komşuları, akrabaları, köylüleri, tanıyanları, tanımayanları ve buraya katılan herkes. Hakkınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Hakkınızı helal eder misiniz? Helal olsun.
Ve kutsal değerler uğruna canını ortaya koyan şehidimize Allah'tan rahmet, kederli ailesine, yakınlarına, aziz milletimize ve asil Türk ordumuza başsağlığı dileriz. Ruhun şad olsun. Cenaze namazının kılınması.
Canlarım benim, destur diyelim hadi. Hazreti Peygamber'e baba, baba Hazreti Peygamber'e. Tamam yürü, al götür şunu, al götür şunu. Hadi, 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 hadi. Salavat getir. En güzel salavat.
Geri gel. Ben
Devletimiz sağ olsun, milletimiz var olsun. Hainlere Rabbimiz fırsat vermesin. Şehitlerimizin ruhu şad olsun. Şehidimizin ruhu şad olsun. Mekanı cennet olsun. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Şehidimizin ruhu şerifi için, bütün şehitlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha. Asker gel. Destur değil, sıraya geçin yavaş.